Videolarımı başından sonuna kadar izlemek kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Elimden geldiğince en doğru zamanda en doğru analizleri paylaşmaya çalışıyorum. Dostlar, biliyorsunuz ki bizim 5-6 günden beridir 21.700 beklentimiz vardı ve sonunda nokta atışımızı yaptık. Peki bu saatten sonra Bitcoin'de yön nereye olacak onu konuşacağız. Bu video çok önemli, muhakkak sonuna kadar izleyin. Önümüzde çok önemli bir veri açıklaması olacak. Bu iki gün bizim için çok önemli. Belki 2 gün sonra piyasalar fena bir şekilde sallanabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Fed Powell'ın bir şahin konuşması olacak ve aynı zamanda son enflasyon verilerinin gidişatı açıklanacak. Bu açıklamalardan sonra piyasalardaki yönler de az çok belli olacak. Şimdi bununla ilgili konuşmadan önce bir analiz yapalım. Hem dominansımıza bakalım hem de Bitcoin'e bakalım. Çünkü çok önemli gelişmeler var. Hem dolar TL paritesinde hem kripto para bünyesinde hem de arkadaşlar hisse bölgelerinde çok önemli gelişmeler olacak. Bunlarla ilgili hep birlikte konuşalım isterseniz. Videoya bir like bırakıp kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz ve kendinize bir yatırım tavsiyesi de bulunmuş olursunuz. Ve aynı zamanda 11.000 kişilik Telegram grubuma gelerek de anlık olarak haberlerden ve sinyallerden faydalanabilirsiniz. O zaman başlayalım isterseniz. Dostlar, hatırlıyorsanız önceki videomuzda tam da 6.43 bandına bir destek çizmiştik. Ve bu çizmiş olduğumuz destek çok önemli bir destekti. Sonuçta buradan gelecek bir tepki kripto paraları düşürebilir, hisse senetlerini düşürebilirdi. Ve tam da beklediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Tam da bu bant üzerinden bir tepki aldı. Ama fark ettiyseniz burada aslında bir düşen takoz formasyonu oluşuyor. Düşen takoz formasyonunda bize ne gösterir arkadaşlar? 3 flamalı bir ayı formasyonu gösterir. Yani dominansta hala bir düşüş olma ihtimali var. Ama şunu söylemeye çalışıyorum ki dominansta kısa vadeli bir yükseliş olma ihtimali yüksek. Bu kısa vadeli yükselişlerde de Bitcoin'e bir tepki geri çekilmesi, diğer kripto paralara bir geri tepki çekilmesi, hisse senetlerinde bir yükseliş olması ve dominansta tabi dolar TL paritesinde bir yükseliş olma anlamına geliyor. O zaman şu an biz buna ne diyebiliriz arkadaşlar? Şu an baktığımızda dominansımız çok güzel bir şekilde destek bana tepki aldı ve bu tepkiden sonra bir yükseliş gelme ihtimali var. Yani kısa vade içerisinde Bitcoin ve altcoin'lerde bir düşüş olma ihtimali çok çok yüksek, bilginiz olsun. Peki şu anki bu düşüşten sonra veri aktarımı ne duruma gelecektir? Arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum ki baktığımız takdirde bakın yani aynı mantık oluyor herhalde değil mi burada? Düşen bir takoz ve burada bir daralan bir üçgen formasyonu meydana geliyor. Daralan üçgen formasyonu olur arkadaşlar. Genelde kendini düşürmeye çalışır. Aşağı doğru düşer değil mi? Baktığımız takdirde bu düşüş neye kadar sonlanacak arkadaşlar? Direkt attığımız takdirde düşüşümüz nereye gelecektir? 6 nokta, yani 6.1'e. Daha önce bizim Bitcoin'in 26.027 bantlarında olduğu bölgeye en baştan gelecek. Eğer bu bölgeye gelirse Bitcoin'i bir 25.000 dolar ve 24.000 dolar bölgesi görebiliriz. Ama bu tabii şu anda değil. Kısa vadeli bir düşüş olma ihtimali çok çok fazla kripto paralarda. Yani şunu diyebilirim ben. Şu anda benim dominanstan beklentim tam da şu bölgede bir yükseliş arkadaşlar.
Evet, tam da bu bölgeli bir yükseliş, yani 6.60'a kadar, 6.70'e kadar bir yükseliş gelme ihtimali çok çok fazla. Bu da bize şunu gösterir arkadaşlar tabii ki de eğer böyle bir yükseliş olursa ne olacaktır? Tabii ki de kripto paralarda bir düşüş olma ihtimali çok çok fazla olacaktır. Yani şu anda şunu diyebiliriz arkadaşlar, kısa vadede Bitcoin'de ve kripto paralarda düşüş olacaktır. Bu düşüş tepki düşüşüdür arkadaşlar. Birazdan Bitcoin nereye kadar düşebileceğine hep birlikte bakacağız. Şu anda sizlerle ben Bitcoin'e girmek istiyorum arkadaşlar. Şu an Bitcoin'e girdiğimizde çok güzel bir yükseliş tabii ki de olmuş. Bizim tabii ki de direnç bölgemiz olan bu bölge şu anda çok denenmiş ama maalesef bu direnç bölgesi olmamış. Ama baktığımız takdirde ne görüyoruz arkadaşlar burada? Hem bir flama görmekteyiz hem de bir yükseliş görmekteyiz. Peki bu yükseliş devam mı edecek? Arkadaşlar bizim şu anda çok önemli bir desteğimiz var. Bu destek neresi? Tam da bu bölge arkadaşlar. Bu bölgemiz neresi? 20.700 desteği. Bu bölgeyi aşağı doğru kırmadığımız takdirde bizim yükselişimiz her şekilde devam eder arkadaşlar. Yani az önce dedim ya size kısa vade bir düşüş olacak diye. Bu düşüşümüz kısa vade olarak 20.700'e kadar olacak. Ve 20.700'den sonra tekrardan alım yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar açıkçası. Yani şu anda ben yavaş yavaş şunu demeye çalışıyorum. Kısa kısa kar satışları yapacağım ve altlardan da 20.700'den toplamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunu yapmayı düşünüyorum şu anda. Bu daha mantıklı olacak bizim için. Ve şu an baktığımızda tabii ki de 4 saatlikte görmüş olduğumuz gibi hem satış baskısı var hem de direnç baskısı var. Bu direnç baskısı kendini yukarı atıyor ama bir şekilde kendini yukarı çekemiyor. Bu da bize hala bir tepkinin olabileceğini gösteriyor. Tabii ki de hatırlıyorsanız Bitcoin'i veya diğer kripto paraları boğaya sokan kripto paramız Luna şu anda da yükselişe geçti. Belki bundan sonra <laughs> boğayı başlatan kripto paramız da Luna olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilemiyorum. Şuralar çok fazla bir şekilde Luna'ya ve Lunca yardım söz konusu borsalardan. Hani ben Lunch almadım. Çok eskiden almış olduğum bir Lunch vardı hatırlıyorsanız. 10 bin liralık. O 10 bin lira benim neredeyse 60 bin lira bir para oldu. Onun dışında ben Lunch hala almadım. Hala da almam arkadaşlar. En dipten alıp olmadığı sürece Lunch ve Luna almam. Almamaya devam edeceğim. Haberiniz olsun. Zaten aldığım zaman hatırlıyorsanız bir 36 bin izlenen bir videom vardı. Orada ben bir Lunch almıştım. Ondan sonra bir daha Lunch almadım. O da çok kısa kısa bir Lunch aldım yani. O yani başta da Lunch almam asla, haberiniz olsun arkadaşlar. Baktığımız takdirde şu anda bunu demeye çalışıyorum. Düşüşümüz 20.700'e kadar olacaktır. Ondan sonra yükselişimiz devam edecek. Zaten hafta içi ben güzel bir yükseliş bekliyorum ama dediğim gibi şu son 2 gün piyasa sallanabilir arkadaşlar. Çarşamba günü bizim için çok önemli ve aynı zamanda Fed'in konuşması yaklaşıyor. Fed kararı yaklaşıyor. Ben açıkçası Fed'den beklentimi birazdan söylemek istiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ondan sonra devam edeceğiz. Şu anki Bitcoin düşeceğim bu yönde. İsterseniz ben Fed'in konuşmasına geçelim arkadaşlar. Ya ben şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Kendi bilgimi aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Demiş olduğum gibi enflasyon beklenilen düzeyde düzelmemeye çalışıyor. ABD'nin artık yapmış olduğu yaptırımlar tamamen bir duygusala bağlandı. Kendisini Avrupa'dan üstün yapmaya çalışıyor ve bence faiz artırımları devam edecek olduğu yönde. Son bekletilen, son açıklanan karardan sonra da Fed'in enflasyon artışı %75'ten %100'e çok fazla bir şekilde aktarılmaya başladı. Yani açıkçası beklenti %75 olan baz faiz arttırımı şu anda 0.100'e doğru, yani pardon Tam anlamıyla 100'e doğru çıktı. Yani şu anda 75 baz puan artış beklenmiyor. Daha çok 100 baz puan artış bekleniyor. Açıkçası benim de beklentim 100 baz puan oldu. Yani şu anda 100 baz puan geldiği takdirde kripto paralarda çok sert düşüşler meydana gelebilir. Hatta bu sert düşüşler belki kendini bir anda 15.000 dolarlarda görebilirsiniz arkadaşlar. Sert düşüş demek sert bir baskı demek ve sert bir satış demek arkadaşlar. Sert satışlardan sonra da Bitcoin'in şu anki bu kripto hacminden dolayı ayakta durabileceğini zannetmiyorum. Yani bu ayı dönemi Kasım ayına kadar, Ekim ayına kadar bizi sarsabilir ama hala şunu söylemeye devam ediyorum ki Ekim ayındaki piyasa yükselişinin devam ediyor. Ekim ayı ve Kasım ayında çok güzel yükselişler göreceğiz. Bu yüzden şunu söylemeye çalışıyorum. Bu fiyatlardan bir daha kripto para bulamazsınız. Elinizden geldiğince düşük düşük almaya çalışın. Bak şöyle diyorum arkadaşlar. Bütün paranızı bir kasaya aktarmayın. Elinizden geldiğince %10 %10 almaya çalışın. Senin 1 milyon lira paran var veya atıyorum sana 100 bin lira paran var. Abi 10 bin 10 bin al. Yani her 1000 dolar düştüğünde alım yapmaya çalış. Gidip de 1000 dolar düştüğünde bütün paranı oraya yatırma. Ya inan bana gelecektir ya. Vallahi gelecektir. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Uzun vade çok sert yükselişler görüyorum Bitcoin'de. Bilginiz olsun. Hala bir güçlü alım bölgesindeyiz. Hala bir güçlü gel bölgesindeyiz arkadaşlar. Bu yüzden alımlarınızı çok dikkatli yapın. Stoplarınızı muhakkak koyun. Stopsuz asla işlem yapmayın. Abi acemi değilsiniz. Bu platform içerisinde ayı görmüş insanlarsınız. Sizler çok tecrübeli insanlarsınız. Sizler ayı görmeyen insanlardan daha çok tecrübelisiniz. Bu yüzden bu tecrübenizi konuşturun. Ayı döneminde asla ama asla stopsuz işlem yapmayın. Hem spot olsun hem kaldıraç işlem olsun. Her zaman ama her zaman stopunuzu muhakkak kâra koyun. Kâr stopsuz işlem yaptığınız sürece para kaybetmeye mahkumsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda çok güzel ilerliyoruz. Umarım bu ilerleme devam eder. Yükseliş hedefimiz geldi. Bu saatten sonra kısa bir düşüş bekliyorum. Kısa düşüşten sonra yükselişimiz olduğu gibi devam edecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Sizleri Telegram grubuna muhakkak bekliyorum. Muhakkak Telegram grubuna gelin. Açıklama kısmında ve Telegram grubunun sabitlenmiş yorumunda muhakkak Telegram linkini bulacaksınız. Telegram'da ücretsiz sinyaller paylaşmaktayım. Güzel kazançlar yapmaktayım. Tabii ki de her gün kazanmıyoruz. Arkadaşlar ben müneccim değilim. Yani her gün para kazanamam ama elimden geldiğince çok güzel paralar kazanıyoruz. Biz 10 tane işlem veriyorsak 10 tanesinin 7 tane stop oluyorsa abi o 3 tane işlem %500, %1000 bir gelir getiriyor. Bu yüzden elinizden geldiğince sinyallere olsun, ücretsiz sinyallere olsun stopsuz bir şekilde işlem yapmayın. Her işleme, her sinyale para kazanacak gözüyle bakmayın. Her işlem size para kazandırmaz. Ama bazı işlemler var sizleri gerçekten de zengin eder ve güzel para kazandırır. Bu yüzden her işleme lütfen stoplu yapalım. Stoplu bir şekilde karımızı alalım, köşeye oturalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Bay bay diyorum.